Herkese günaydınlar. sekiz Ocak Pazartesi gününe hoş geldiniz. Çok güzel bir sabah olsun, güzel bir hafta olsun. Bakalım bu haftamız nasıl geçecek? Evet, Ay bugün Yay burcunda ilerliyor olacak ve Yay'daki neşeli, samimi, cömert, hareketli, işte macera dolu, e, keyif alan yönlerimiz iki buçuk günlük süreçte devam ediyor olacak. Tabii ki kimilerimiz için yayın diğer yönüyle birazcık hani işleri oluruna bırakan, biraz vurdum duymaz, belki birazcık hani tembellik yapmak istediğimiz bir günde olabilir. Yine yerinde duramayan hızlı enerjiler, hızlı gelişen konular aktif olacak. Bazen sabırsız, bazen çok çabuk hevesi kaçan durumlarda yaşayabiliriz bu iki buçuk günlük süreçte. Bedensel olarak ayın yaydaki görünümü, işte üst bedenimiz, baldırlar, ayakla ilgili bölgeler, toplar damarlar, kalça, siyatik bu gibi bölgeleri sembolize ettiği için buralarda bir miktar böyle hassasiyetlerimiz oluşabilir. Bu iki buçuk günlük süreçte bu bölgelerimize dikkat edebiliriz. Evet, tıbbi tedavilerle ilgili diş randevuları, özellikle dişçilik, dişle görüşmeler, randevularımızla ilgili güzel etkiler var. Yapabilirsiniz. Tabii ki doktorunuzun kontrolü, doktor ne derse tabii ki o oluyor. Ama ayın görünümünden dolayı güzel destekler aldığınızda anlatan bir etkisi var. Etkili kilo kaybı için de yine diyet programlarına başlamak için de bu yeni aya doğru giderken güzel e, küçülmeler yaşayabilirsiniz. Bu iki buçuk günlük süreçte de destek alacaksınız. Evet, ilişkilere baktığımızda umutlar, yeni başlangıçlar, yeni ilişki, aktiflik, sosyal ortamlara girmek yine bu iki buçuk günlük sürecin içinde dahil olduğu konular. Eğer ilişkilerde sorunlar, gerginlikler yaşıyorsak ayın yengeçteki görünümü çok pratik, güzel çözümlere ulaşabileceğimiz, üzerinde çok fazla hani sıkıntıyı barındırmayacağımız güzel enerjiler mevcut. Ayın yaydaki görünümünü ilişkiler konusunda bu anlamda kullanabilirsiniz. Keza para, e, hukuksal süreçte olanlar, kağıt, evrak işleri içinde yine ayın yaydaki görünümü anlaşma ve pazarlık gibi konularda çok güzel destekler sağlıyor olacak. Şöyle sabah saatlerine baktığımızda ayın Satürn'e karesi var. Bir miktar motivasyonumuz düşük başlayabiliriz. Biraz işlerimiz bizi zorlayabilir. Yükümlülükler, sorumluluklar. Hani biraz dinlenmek isteyebiliriz kimilerimiz. Birazcık sabah eğilimlerimizde e, problem, biraz hafif zorlanmalar yaşayabiliriz. İletişimde birazcık problemler oluşabilir. Yine kadınla ilgili figürler, işte otorite figürleri, anne, bu gibi kişilerde iletişim problemleri sabah saatlerinde etkin olabilir, hassasiyetler verebilir. Kariyer ve iş, mesleki konularda hani böyle araya sıkışma, çözüm üretme, ulaştıramama ve disiplinize olama gibi bir sorunları da ayın Satürn'e karesi burada biraz zorlayabilir. Fakat burada önemli olan içsel gücümüzü, duygularımızı hakim ve dengede bir şekilde istikrarı sağlamak tabii ki çözüm olacak. Mücadele ve motivasyonu bırakmıyoruz ve devam ediyoruz diyor.
Daha sonra zira ayın da yavaş yavaş öğle saatlerine doğru Venüs'le güzel kavuşumu da destekliyor olacak. Gün genelinde bu güzel Venüs'ün kavuşumu bizlere destek atıyor olacak. Öğle saatleri, öğleden sonra saatleri gerçekten güzel. İcraatlerimizde, iletişimimizde olumlu, sevecen, samimi, bizleri gerçekten destekleyen güzel açılar var. Atılımlarımızda, girişimlerimizde uyumlu, tutarlı ve nazik olacağız. Hızlı gelişen olaylar oluşabilir bugün. E, bu durumlara karşı tabii ki ani atak, fevri durumlardan kaçınmak önemli. Ne kadar stabil ve dengeli durursak o kadar güzel etkiler var. Birazcık cesurca girişimleri tetikleyen, biraz girişimlerimizde dikkatsizce hareket edebileceğimiz durumları da ön plana getirebiliyor. Bu yüzden hani bu konularda kazalara dikkat etmemiz gerekiyor. Eylemlerimizde bugün doğru davranışı sergilemek, sabırlı ve tutarlı olmak aslında arka planda oldukça güçlü çalışıyor olacak. Akşam saatleri çok olumlu. Akşam saatlerini kullanabilirsiniz. Güzel görünümler mevcut. Geldik bugünün desteklenen e, burçlarına. Koç, Aslan, Terazi ve Kova bugünün desteklenen burçları. Güzel bir gün diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.